Şeref verdiniz, hoş geldiniz. Rahmet Damlası Derneği olarak tabii ki biz de etkilendik. Hem maddi yönden etkilendik. Çünkü 150'ye yaptırdığımız gıdamız şu anda 250'ye çıkmıyor. Efendime söyleyelim, fakir sayımız arttı. İhtiyaç sahibi sayımız aşırı derecede arttı. Çünkü bu süreçte insanlar hakikaten bu pahalılığa teslim oldular. Mesela biraz önce yağ aldık. 2 litre yağı inanın biz 45 milyona aldık. Allah yardımcımız olsun. Zor bir süreçten geçiyoruz ülkece. Ondan dolayı bizim ihtiyaç sahibi sayımız da arttı. Ve biz bunlara yetişmeye çalışıyoruz. Fakat dediğim gibi bütün derneklerin, yalnız bizim değil, bütün derneklerin işi zor. Çünkü hakikaten insanlarda da bir şey yok. Hani şimdi biz çıkıp zenginlere diyoruz işte verin. Onlarda da bir şey yok. Herkes etkilendi bu ekonomik krizden. İnşallah ben inanıyorum ki bu süreci atlattıktan sonra yine eskisi gibi fazlasıyla yardımlarımız devam edecektir. Tabii biz elhamdülillah hazırlıklıydık. Efendime söyleyeyim, kayıtlı ailelerimize odun dağıttık. Soba dağıttık. Bugün dünden beri gıda dağıtıyoruz. Efendime söyleyeyim, etlerini dağıtıyoruz. Giyimlerini yaptık. 1000'e yakın çocuk giydirdik kayıtlarıyla beraber. Yani çok şükür Rabbime halkımız bizi yalnız bırakmadı ve gücümüz nispetinde bu vatandaşlarımıza yetiştik inşallah.